Yaratılış Destanı. Gök yoktu, yer yoktu. Sadece sonu olmayan bir deniz vardı. İlah Ülgen bu denizin üstünde uçuyordu. Konacak sert bir yer arıyordu. Böyle uçarken gönlüne doğdu. Bir ses, önündeki nesneyi yakala diye fısıldadı. Ülgen bu fısıltıyı tekrarladı. Bir yandan da ellerini önüne doğru uzattı. O sırada suyun üstüne bir tas çıkmıştı. Ülgen tası yakaladı ve üzerine kondu. Tasın üstüne ne yapacağını düşündü. Düşünürken o uçsuz bucaksız suyun içinde Ak Ana süzülüp Ülgen'in karşısına çıktı ve yarat dedi. Üç defa te- tekrarladı. Ülgen nasıl diye sordu. Ak Ana da yaptım oldu de, yaptım olmadı deme diye akıl verdi. Ak Ana bunları söyledikten sonra kayboldu. Bir daha da kimseye görünmedi. Ak Ana'nın bu buyruğu üzerine Ülgen insanlara şu emri verdi. Var olanı yok etmeyin, vara yok diyen de yok olur. Bunun üzerine Ülgen yer yaratılsın dedi, yer yaratıldı. Gökler yaratılsın diye buyurdu, gökler yaratıldı. Ve böylece dünya yaratılmış oldu. Bundan sonra üç tane büyük balık yaratıp onların kenarlarına, ötekini de tam ortasına yerleştirdi. Balıklardan ikisini yerin kenarlarına, ötekini de tam ortasına yerleştirdi. Ortada bulunan balığın başı kuzey yönünde. Bu balık başını aşağı eğerse dünyayı seller götürür. Eğer başını daha aşağı eğerse dünyada su basmadık bir avuç yer kalmaz. Bunun için bu balık kocaman bir zincirle bir direğe bağlanmıştır. Onu ulu kişi idare etmektedir. Dünyaya meydana getirirken Ülgen ay ışığı ile güneş ışığının dokunduğu altın dağda otururdu. Bu dağ gökyüzüyle yeryüzünün arasındaydı. Bizim ay ve güneşimizin dünyasından başka doksan dokuz dünya daha vardır. Bunların hepsinden birer uçmak, birer tamu vardır. Her birinde insanlar da bulunur. En büyük dünya Han Kurbustan Tengere'dir. Bu alemin idaresini Ülgen kendi yardımcılarından Burkan adındaki ruha vermiştir. Bu alemin bulunduğu dünyanın adı Altın Telegey'dir. Cehennemi Toçiri Tamu'dur. Bu tamuya Kara adlı bir zebani idare eder. doksan dokuz alemin ortancası olan Ezre Tengere'dir. Ezre Tengere'ye Belgin Keratlu Türün adlı melek idare eder. Bulunduğu dünyanın adı Altın Sarka'dır. Cehennemi Kara Tamu'dur. Kara Tamu'yu idare eden zebaninin adı Karakçi'dir. İnsanoğullarının yaşadığı bizim dünyamız en küçük alemdir ki adına Kara Tengere dünyası denir. Bu dünyayı ulu kişi idare eden zebani de Kereyhan adında bir ruhtur. Bizim dünyamızın üstünde otuz üç kat gök vardır. Günlerden bir gün Ülgen denize bakıp seyrederken suyun üstünde bir toprak parçasının yüzdüğünü gördü. Toprağın üzeri insan bedenine benzeyen bir kil tabakasıyla kaplanmıştı. Ülgen bu cansız toprak kişi olsun diye buyurdu. Toprak hemen kişi oldu. Ülgen bu kişiye Erlik adını verdi ve olduğu yere bıraktı. Fakat Erlik giderek Ülgen'i buldu.
Ülgen de yanına aldı, benimsedi. Bir hayli zaman geçtikten sonra Erlik Ülgen'i kıskandı ve ondan da güçlü kuvvetli olmak istedi ve Ülgen'e imrenerek ben de onun gibi olmalıyım diye düşünmeye başladı. Düşüne düşüne de Ülgen'e düşman oldu. Bunu anlayan Ülgen de gök oğul yarattı. Daha sonraları da bizim dünyamızda yaşayan insanları hasıl etti. Bunların kemiklerini kamistan ve etleri topraktan oldu. En sonra da yine bir kişi olan ulu kişiyi canlandırdı ve ona bu insanları sen idare et diye buyurdu.